Erkeklerin hanımları üzerinde hakları olduğu gibi, hanımların da beyleri üzerinde hakları vardır. Erkeklerin bu altı hakkı gözetmeleri gerekir. Birinci nafakasını kısmamalıdır, hanımının malını, parasını ondan izinsiz yememelidir. Rasûlullah sallâllahü aleyhi ve sellem, evlenip de, mehir vermemeye niyet eden, kıyamette Allahu Teala'ya, hırsızlar zümresinden sayılarak mülaki olur. İkinci şeriatın ilim ve edeblerini ona öğretmeli, onun bilmesi ve yapması gereken farzları, vacipleri, namaz, oruç ve diğerlerini öğretmelidir. Rasûlullah sallâllahü aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamette en şiddetli azap, hanımını cahil bırakıp, ona din bilgilerini öğretmeyenedir. Kıyamet günü ikisini de ateşten minber üzerinde oturturlar. Kadın kocasına, Allah serdni rüsva etsin, bana dünyada maruf olanları emir, münker olanları nehy etmedin, yüzümü dünyadan çevirip, ahirete kıymet verdirmedin, kendini de, beni de helak eyledin der, sonra zebaniler ikisini de cehennem tarafına sürerler. Diğer bir hadis-i şerifte, sizden her biriniz çoban gibidir ve her biriniz emriniz altındakilerden sorumlusunuz, buyuruldu. Üçüncü hanımı ile güzel huylu, güler yüzlü olmalıdır. Allahu Teala Nisa suresi 19. ayeti kerimesinde, onlarla iyi hayat sürün, buyuruyor. Keşif ve Beyan tefsirinde diyor ki, Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a, ey Ebu Bekir, erkek, hanımın yüzüne güler yüzle bakarsa, defterine bir köle azat etmiş sevabı yazılır, tebessüm ederse hac ve umre sevabı yazılır, buyurdu. Dördüncü dışarı işlerini ona yaptırmamalı, yabancı erkeklerin görmesinden onu korumalıdır, yoksa vaki olacak fesadın günahı kocasına. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ev işlerini Hazreti Fatıma'ya, dışarı işlerini Hazreti Ali'ye vermişti. Buyurdu ki, hanımının evde oturması için, işlerini, ihtiyaçlarını gören, hanımını yabancı erkeklerin görmesinden koruyan, ümmeti Muhammed'in düşmana esir düşenlerini satın almış, azat etmiş gibidir. Beşinci hanımına helal yedirmeli, helal elbise giydirmelidir. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, haramdan hasıl olan ete, ateş daha uygundur, buyurdu. Altıncı hanımının sıkıntı ve huysuzluklarına katlanmalı, sevaba kavuşmalıdır. Sahihayn denen Buhari ve Müslim hadis kitaplarında, Ebu Hüreyre'nin, radıyallahu anh'ın, bildirdiği hadisi şerifte, kadınlara nasihat ediniz, muhakkak ki, onlar, kaburga kemiğinden yaratılmışlardır. Elbette kaburga, kemiklerin en eğrisi olan en üsttekindendir. Doğrultmaya kalkarsanız, kırarsınız, kendi haline bırakırsanız eğri kalır. Onlara daima nasihat ediniz, buyuruldu. Onlara sertlik ve zorlamayı hadden aşırı yapmayın, onları tamamen kendi hallerine de bırakmayın, yani onları tatlı dil, güzel söz ile idare edin. Kaynak, Sadık Dana, Aile Saadeti, Erkam Yayınları.